Together we can. I give you all my time.
Günaydın arkadaşlar. Şu an iş yerindeyim. Hazırlandım. Saçlarımı da yaptım. Ve arkadaşım nikah var. İlkay aşkım. Oraya doğru gideceğim. Sizi de yanıma alacağım. Koltuğun sesi. <laughs> Yani merak edenlere burası benim iş yerim. Ve diş asistan olarak çalışıyorum. Ve her gün buradayım. Evet, şu an hazırlanmaya gidiyorum. Yani üstümü giyeceğim. Değil mi Ayşe? Max hallo sein.
The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Evet arkadaşlar, şu an işten çıktım. Nikaha doğru gidiyorum. Nikahta görüşmek üzere. Şu an nikahın önündeyim. Gelini bekliyorum. 5 dakikaya burada olurmuş. Ben biraz erkenciyim. 1.30'da burada oldum. Normalde 2'de burada olmam lazımdı. Neyse, geç geleceğime erken geleyim daha iyi. Bekleyeyim. Sonra görüşmek üzere. Sen beni nereden tanıyorsun?
Tanıyorum işte.
Adın ne?
Bilmiyorum adını.
<laughs> Bilmiyor musun?
Zeynep sarılıyor ama benim.
Heyecanlı mısın?
Evet. Çok.
<laughs> Geldik şimdi.
Evet, İlkaycığımızın nikahına.
Senin adın ne?
Benim adım Dilan.
Dilan. <laughs> Bu da eniştemiz.
Ich habe wedding.
El salla enişte.
Führerschein.
<laughs> Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Değil mi kanki?
Evet, çok yakışıyoruz. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, çok yakışıyor.
Biz hep böyle ayakkabı falan çekti Dilan sen hep.
<laughs> Evet, duygularını alalım.
Çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım gerçekten. Kankam evlenirken ben.
Evet, şimdi gelinin ikiz kız kardeşi geldi. Nuray. Nasıl hissediyorsun kendini?
Güzel, mutluyum.
Kardeşin. Mutluyum.
Hayırlısı olsun inşallah. İyiyim işte.
Amin inşallah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah. I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day you were gone that I could ever feel this miserable without you here with me. But now I'm standing looking in the mirror, wondering whatever happened to us. Can't ever forget it always be enough. Since you disappeared, I know the time don't wait for no one. You gotta say what you want. If you were here with me now, I'd tell you you're the one. 'Cause you're the closest thing to an angel that I ever met. So don't you worry, I'll never forget you. And although you can't be here by my side, I feel you near me when I close my eyes. So I won't let your memory come to an end. When I said forever, that's just what I meant. Yeah, forever, yeah. Always in my heart forever. Oh, oh, oh. Now in my mind, I'm imagining your face and all the
Ben çektim, terledim yani gerçekten çok emek var bu işte. Seda, seni tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, şu an nikah bitmiş durumda. Dışarı çıkacağız, resim çekineceğiz. Hemen sonra görüşmek üzere.
Acayip merak ediyorum. Bu ne be? Ben niye böyle duruyorum? Bizi çek. Merhaba arkadaşlar, ben İpek. Bizde şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Hayat bizde. Bizde. Sizde ne var?
Haydi söyle. Allah!
Yapıştır. Para verin lan.
Araba stop etti.
Allah belanı vermesin.
Yine devam ediyoruz. Para bizde, şöhret bizde.
Bizde, şöhret bizde. Sizde ne var?
Ne var?
Görüşürüz.
Para çok, para çok.
Çok. Bence burada.
Evet arkadaşlar, şimdi kızlarla bahçeye geldik. Bir şeyler yiyeceğiz.
Evet.
Bir daha
Gelin böyle yapıyoruz. Gelin.
sonra görüşmek üzere.
Tschüss.
İyi sallıyoruz balkondan.
Bye. Bye.
<laughs>
<laughs> Uyudum.
Evet arkadaşlar, şu an Royman'dayız. 10.
10.
Viyana'dayız.
Beyan'dan selamlar diliyoruz.
<laughs> Ve bir videonun daha sonuna geldik. Çok yorulduk. Yemek yedik.
Evet.
Şu an eve doğru gidiyoruz.
Ama üzülmeyin, tekrar karşınıza çıkacak.
<laughs> Çıkacağız.
Kendisi çıkacağız.
İnşallah bir daha.
Evet.
Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Bir dahakine görüşmek üzere. Bye bye.
Tschüss.